Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir deste seç yöntemiyle ex partner açılımı hazırlıyorum. Birinci deste, ikinci deste. Ex partner geri dönecek mi, pişman mı? Ne düşünüyor sizin hakkınızda, ne hissediyor? Bunlara bakacağız. Seçtiyseniz ben şöyle ikinci desteği kenara alıyorum. Birinci desteğiyle başlayalım. Öncelikle ex partner ne yapıyor, ne durumda, ne düşünüyor, ne hissediyor, neler yapmak istiyor, bunlara bakalım. Şöyle. Evet, ex partner yani eğer şu anda gerçekten üzüldüğünüz için ve geri dönmesini istediğiniz için bu videoyu izliyorsanız, ex partnerin de sizden çok da bir farklı yanı yok diyebilirim. Hani böyle çok mutlu, çok istediği gibi geziyor, keyfi yerinde gibi görünüyorsa aslında gözüktüğü gibi değil ayrıldığınız kişi, öyle söyleyeyim. Kendini mutlu gösteriyor çünkü üzgün. Yani mutlu gösterme ihtiyacı hissediyor çünkü gerçekten kalbi kırılmış, hayal kırıklığına uğramış. Sizinle aynı derecede, hatta belki sizden bile daha fazla bir üzgünlük yaşıyor diyebilirim. Aynı zamanda ilişkinizde üçüncü kişiler de olabilir. Yani üçüncü kişiler dahil olmuş olabilir ilişkinize. Bir ihanet durumu yaşanmış olabilir. Her iki taraf için de geçerli bu. Bu yüzden karşı taraf, yani tabii ki herkes için geçerli değil bu aldatma durumu. Ama karşı taraf böyle, madem bu kişi bana bunu yaptı, o zaman ben de boş veriyorum. Madem belki ayrılan taraf siz de olabilirsiniz. Bir üçüncü kişiyi dahil eden de siz olabilirsiniz ya da anlaşıp ayrılmışsınızdır ama karşı taraf daha çok üzülmüştür. Böyle bir durumda olabilir. Ben her ihtimali göz önünde bulundurarak anlatmaya çalışıyorum. Şimdi karşı tarafın düşüncelerinde tamamen şu var. Madem bu kişi böyle olmasını istedi, yani sizden bahsediyor. Madem ayrılmak istedi ya da ayrıldık, bir şekilde yollarımız ayrıldı, ben de yoluma bakarım o zaman diyor. Hani evet, güzel şeyler olmasını istiyordum. Yani senin de güzel şeyler olmasını istiyordum ama olmadı. Olacak gibi de değil. Senin bir çaban yok ya da bir çözüm sunmuyorsun bana. O zaman benim de daha fazla yapabileceğim bir şey kalmadı. Ben de yoluma bakarım. Sıfırdan başlarım, kendime yeni bir yol çizerim diyor. Seninle birlikte sıfırdan başlamak isterdim. Ama görüyorum ki yani sizi uzaktan izleyip stalkluyor olabilir bu arada. Görüyorum ki senin böyle bir şeye niyetin yok diyor karşı taraf.
Şimdi tam olarak sonuca gelmeden size baktığımda aslında siz de böyle çok dışarıdan göründüğünüz gibi değilsiniz sanırım. İki taraf da böyle mutluyum rolleri yapıyor olabilir. Çünkü burada anlaşmalı bir ayrılık da olsa, böyle kavgayla biten bir ayrılık da olsa karşı taraf, yani her iki taraf da böyle kendini ne hissettiğini, ne yaptığını tam olarak göstermek istemiyor. Biraz gizem yaratmak istiyor olabilir. Sizde de bir üzgünlük görüyorum. Şöyle. Sizde de bir üzüntü hali görüyorum. Hani ne yapıyor, ne ediyor, acaba beni düşünüyor mu diye çok aklınızdan geçiriyorsunuz. Belki arkadaşlarına soruyor da olabilirsiniz. Tam olarak böyle unutmaya başlamış değilsiniz siz de. Hala karşı tarafla ilgili bazı hayallerinizi, bazı planlarınızı hatırlıyor olabilirsiniz. Biz bunları bunları yapacaktık. Yani şöyle şöyle şeyler yaşayacaktık. Şuraya gidecektik ama ayrıldık gibi şeyler düşünüp üzülüyor olabilirsiniz. Karşı tarafın da sizden çok bir farkı yok dediğim gibi. Böyle şeyleri hatırlayıp üzülüyor ama biraz daha kuyruğu dik tutmaya çalışıyor. Çünkü dediğim gibi üzgün. Bunu size göstermeye de gururu el vermiyor. Dışarıdan mutlu gibi gözüküyor. Zaten mutlu olmaya da karar vermiş dediğim gibi. Hani biraz daha ben böyle içime döneyim, ne yapacağımı tam olarak bir değerlendireyim. Ondan sonra yoluma bakayım diyor. Tabii siz de yani yeni çıktığı yolda sizle tekrar karşılaşır mı? Bu şu anda biraz belirsiz. Yani bu dalgalanma durumu bazı kalpte ve akılda, kararlarda dalgalanma durumu, gelgitler yaşama durumu biraz daha devam edecek sanki. Çünkü karşı taraf evet tamam ben de yoluma bakacağım, her şeye sıfırdan başlayacağım, kendime yeni bir yol çizeceğim diye böyle bir gururlu şey başlatmış olabilir kendi içinde ama bunu plana dökecek, gerçekten hayata geçirecek gücü toplaması için biraz içine dönmesi gerekiyor. Yani biraz daha yalnız kalıp biraz daha gerçekten ne yapabilirimi düşünüp taşınması gerekiyor. Evet, çok mutlu gibi gözüküyor. Aslında mutlu olmaya da niyetli. Size böyle uzaktan bakıyor arada. Ama hani böyle çok da zaten başlayamayız der gibi bakıyor. Bir kart daha çekelim şuraya. Çünkü gelecek bayağı belirsiz görünüyor. Yani güzel bir şey söylemek isterdim ama karşı taraf tamamen gururlu. Yani çok kalbi kırılmış. Hatta ben senden daha çok üzüldüm der gibi bir hali var. Burada da zaten para ikilisi çıkmış. Burada sonuçta da para ikilisi çıkmış.
Aa, güzel. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten üzgün. Gerçekten üzgün karşı taraf ve ne yapacağını bilemiyor. Bu üzgünlükle size bir adım atsam mı diye düşünse bile atamaz. Çünkü şöyle bir şey var. Ben çok başarılı olmak istedim diyor. Yani akılda bunlar çıkmış. Aslında şu anda sağlıklı düşünebiliyor. Ben onunla gerçekten güzel şeyler yapmak istedim. Ama olmadı. Ya belki sizi suçluyor olabilir. Bundan dolayı sizi sorumlu tutuyor olabilir. Belki de yeterli karşılığı alamadığını düşünüyor sizden. Bu yüzden benim hevesim kırıldı, daha fazla uğraşacak gücüm de kalmadı diyor olabilir. Ama halbuki siz de çok sevgi doluymuşsunuz ve bunu göstermeye de hazırmışsınız. Demek ki bir noktada anlaşamadınız. Bir noktada böyle ikinizin de aynı duygu halinde olduğu anlarda böyle bazı durumlarda buluşamadınız demek ki. Şu anda dediğim gibi iyice düşünüp taşınacak. Gerçekten artık her iki durumu da iki ihtimali de karşısına alıp düşünecek. Artık yeni bir bakış açısı edindiğinde size bir adım atmak için gelecek olabilir. Ya da en azından böyle tam olarak evet tamam, yani ben şu anda kendimi iyi hissediyorum. Çok iyi değerlendirdim her şeyi ve karşımdakine bir adım atabilirim. En azından siz de hala üzgün müsünüz? Siz de hala onu istiyor musunuz? Onun kadar böyle ne bileyim gece uykusuzlukları olabilir, depresyon başlangıcı olabilir ya da ben ne yaptım, ben onu nasıl kaybettim dercesine bir pişmanlık durumu olabilir. Gerçekten ben burada mutlu birini görmüyorum zaten. Bu durumları siz de yaşıyor musunuz diye böyle bir yoklama ihtiyacı da olabilir. Her ne durumda olursa olsun, konu tam olarak yani hangi temada olursa olsun ben karşı tarafın size bir adım atacağını düşünüyorum. Ama sadece kendisiyle iç hesaplaşması bitsin. Tamamen böyle sağlıklı olarak her iki tarafında haklı ve haksız olduğu konuları görebilsin. Bunun için de kendi içine ve maneviyata dönmesine ihtiyacı var. Zaten yapacak. Çok yakın zamanda yapacak. Şu anda biraz şey havalarında. Ben kendi kendime zaten yeterim. Zaten bu ilişki yürümüyordu. Yani geçmişi düşünmeme gerek yok. Tamamen gelecek odaklıyım. Tamamen kalbimin götürdüğü yere gidebilirim. Çok da umursamıyorum bir şeyleri kafasında. Ama gelecekte daha böyle enine boyuna düşünecek, daha olgun davranabilecek. O zaman size bir adım atmanın mantıklı olacağını karar verecek ve küçük de olsa bir adım atacağını düşünüyorum. Ne zaman olur bu? Yani değnek ikilisinden dolayı ben böyle Mart'ın sonlarına doğru olacağını düşünüyorum. 20 Mart, 30 Mart gibi. Yani en yakın tarih onu verebiliyorum şu anda gördüğüm kadarıyla. Umarım öyle olur. Bakalım sizin için melek mesajı.
Bilgelik kartı gelmiş. İçindeki bilgiyi dinle, o bilgelik sende var. Senin sessiz ve bilge olan parçan doğru yolu biliyor. Dediğim gibi zaten siz de gerçekten sevgi dolusunuz ve onunla ilgili yaşayamadığınız şeyleri böyle düşünüp duruyorsunuz. Siz de üzülüyorsunuz ve ne yapabilirdik acaba, halledebilir miydik diye de aklınızdan geçiriyorsunuz. Ama sanki sizde şu anda pek bir adım atsam mı düşüncesi yok. Siz daha çok böyle sevgiye odaklanmış durumdasınız. Aslında iyi de yapıyorsunuz çünkü bunları düşündükçe karşı tarafında hissedeceğini bilin. Siz için içinizden karşı tarafla ilgili ne geçirirseniz o da bunu hissedecektir. Bundan emin olabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci desteğe geçelim şimdi. Bakalım ikinci destede neler oluyor. İkinci desteği seçenlerin ex partneri ne durumda? Neler yapıyor, neler düşünüyor? Pişman mı, dönmeyi düşünüyor mu? Bakalım size karşı neler hissediyor? Bu ayrı olduğunuz süreçte neler yapıyor? Bunlara bakalım. Evet, şimdi ikinci desteği seçenlerin ex partneri. İkinci desteği seçenlerin ex partneri de şöyle bir geleceğe bakıyorlar. Pardon, geçmişe bakıyorlar. Şöyle bir arkalarını dönmüşler. Geçmişte neler yaşandı, neler oldu, benim geçmişte bıraktığım insan şu anda ne yapıyor, nerede diye böyle bir arkalarına dönüp bakıyorlar. Ama bu böyle biraz umutsuz bir bakış. Geriye doğru bir bakış var ayrıldığınız kişide. Ama sanki böyle çok da geleceğe yönelik bir şeyler yapamayacağım sanırım artık der gibi bir bakış. Şimdi size bakıyor dediğim gibi, aynı zamanda aklında böyle acaba az önce dedim ya artık herhalde bir şey yapamam der gibi bir bakış halinde. Ama biraz daha ilerleyen zamanlarda aklına şu fikirde gelecek: acaba bir şeyler yapabilir miyim hala? Ya da şunu da diyor olabilir: ben zaten gelecekte yeterince elimden geleni yaptım. Şimdi bunun altına değnek altılısı da çıktığı için, değnek altılısı da böyle çok geleceğe yönelik bir kart değil. Daha çok geçmiş zaferleri anlatır. Geçmişte yaşanan başarıları ve mutlu durumları anlatır. Şunu da diyor olabilir karşı taraf: Biz geçmişte çok iyiydik. Gerçekten çok güzel günlerimiz oldu. Çok güzel şeyler yaşadık. Ben bunu tekrar bugünümüze taşıyabilir miyim? Bugün de yine geçmişte yaşadığımız kadar güzel şeyleri yaşayabilmek için Neler yapabilirim? Biraz daha çabalarsam acaba eski güzel günlerimizi tekrar yaşayabilir miyiz? Eskisi gibi uyumlu, mutlu, huzurlu bir ilişki yaşayabilir miyiz? Çünkü eskiden gerçekten böyle özellikle ilk tanıştığınız zamanlarda olabilir. Gayet mutlu ve sağlıklı bir ilişkiniz olduğunu düşünüyor ve o günleri özlüyor olabilir karşı taraf. Kalbinde ise hala size karşı sevgisi var. Zaten yani sevgisi olmasa böyle şeyler düşüneceğini sanmıyorum ben. Karşı tarafın bir sevgisi var ama sadece böyle bir tükenmişlik yaşıyor olabilir. Artık sanırım ben bir şeyler yapamam noktasında şu anda ama ilerleyen zamanlarda belki de size karşı özlemi arttığında ya da sizden haber alamadıkça, sizi merak ettikçe böyle düşünceler aklına geleceğini düşünüyorum. Bu düşüncelerle birlikte de sizi ne kadar sevdiğini tekrar hatırlayacak sanki. Bu yüzden de acaba ben bir şeyler yapabilir miyim? Yapsam ne tepki alırım gibi düşüncelere girebilir. Zaten ben kalbiyle hareket edeceğini düşünüyorum. Yani karşı taraf kalbiyle hareket etmeye zaten meyilli. Çok küçük bir kıvılcım gerekiyor bunun için. Böyle tek bir hamle yapması yeterli. Çünkü sizden pek bir şey gelecek gibi değil. Yani şöyle, siz böylesiniz. Sanki böyle bir şeyler yapmasam daha iyi olur diye düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü hani böyle dokunsam mahveder miyim acaba diye düşünceleriniz de olabilir. Karşı taraf da bunun farkında sanki. Diyor ki sadece hani bunu düzeltirsem sadece ben düzeltirim. Karşı taraftan bir şey gelmez diye düşünüyor. Artık neye dayanarak buna inanıyor bilmiyorum ama kendisinin adım atması her ikiniz için de daha hayırlı olur diye düşünüyor. Ve bunu da yapacak. İlerleyen zamanlarda böyle gerçekten gücünü eline alacak. Bu güç tabii ki manevi güçten bahsediyorum. Yani o sevginin gücü, kendi içinden gelen sevginin gücü, hiçbir dış etkene dayanmadan tamamen içinden gelerek hareket edeceği için o gücü içinde bulacak ve size bir adımla gelecek. Çünkü zaten sizle geçen günlerini hem özlüyor hem de gelecekte böyle tek başına ya da başka biriyle yaşayamayacağını düşünüyor. Çünkü belki kalbinde sizin ruh eşiniz olduğunu bile düşünüyor olabilir karşı taraf. Biz çok uyumluyduk, yani nasıl bu hale geldik dercesine bir pişmanlık bile yaşıyor olabilir. Bu yüzden tekrar sizi kazanmak için elinden geleni yapacak gibi duruyor. Dediğim gibi şans da aslında biraz ondan yana olacak. Çünkü kendine güveniyor, bir şeyleri tekrar toparlayabileceğine inanıyor ve bunu da yapacak aslında. Karşısında da böyle siz yani karşısında tekrar bir şeyleri toparlamaya niyetli birini görürse artık yani onu hiç kimse tutamaz, öyle söyleyeyim.
Zaten size tekrar bir yola çıkmak için, size tekrar bir başlangıç yapmak için size bir adım atacak. Siz de ona bir adımla gelirseniz artık geri dönüşü yok. Gayet güzel bir gelecek sizi bekliyor diyebilirim. Aslında önünüz açık, sanki sizden de böyle karşı taraftan, siz de böyle şeysiniz. Karşıdan bir adım gelirse benden de ona gider. Ama ben adım atmam. Sanki böyle düşünüyorsunuz. Yani o bana bir adımla gelsin de düşünürüz gibi bir haliniz var. Çok da böyle şey halinde değilsiniz. Asla olmaz halinde değilsiniz. Sanki bir dönem şey düşünmüş olabilirsiniz. Gerçek yüzünü gördüm der gibi düşünmüş olabilirsiniz. Ama ilerleyen zamanlarda her ikinizde de ayrı kaldığınız süreç boyunca özlem arttıkça kalbinizle düşünmeye başlayacaksınız her ikiniz de ve kalbinizle hareket etmenizin ikinizin geleceği için daha hayırlı olacağına inanacaksınız. Ve karşı taraftan da adım gelecek, kısacası bunu söyleyeyim. Sizin için gelen melek mesajı affet. Yüreğindeki ağırlığı bırak ve affetmenin hafifliğini, huzurluğunu yaşa. Belki de tamamen hatalı olan taraf karşı taraftı. Siz belki de böyle sizin tarafınızda tövbe kartının gelmesi de bununla ilgili olabilir. Hiç merak etmeyin, karşı taraf tamamen her şeyi toparlamaya ve yeniden sizinle bir başlangıç yapmaya çok istekli. Bu isteği de içinden kaybetmeyeceğine inanıyorum. Sizden çok küçük bile bir adım görse tamamen size böyle 5 katı adımla geleceğini düşünüyorum. O yüzden hiç tereddüt etmeyin. Acaba biraz daha burnunu sürtsem mi diye düşünmeyin bence. Karşı taraf size bir adımla geldiğinde her şey çok daha güzel olacak. Tabii ki bekliyorsanız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.